Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Felaketler yılı olan 2020'de Türkiye 33.821 depremle önceki yıla göre %44 daha fazla sarsıntı yaşadı. 20.000'e yakın kişinin hayatını kaybettiği 17 Ağustos depreminin üzerinden ise tam 22 yıl geçti. Büyük depremden kalan yaralar hala tazeyken uzmanlar olası İstanbul depremine dikkat çekti. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Peki uzmanların öngördüğü 7,5 şiddetinde İstanbul depremi olursa kentteki hangi ilçeler riskli, hangi ilçeler fay hattı üzerinde ve hangi ilçeler zemin bakımından güvenli? Şüphesiz ki Türkiye'yi derinden etkileyen en büyük olaylardan bir tanesi olan 17 Ağustos 1999 depremi 22. yıl dönümünde de vefat eden vatandaşlarımız anılıyor. 16 Ağustos'u 17 Ağustos'a bağlayan gecede meydana gelen depremin merkez üssü İzmit Gölcük olarak açıklanmıştı. Resmi raporlara göre ise 17.480 ölüm, 23.781 yaralanma olduğu belirtilmişti. 1999 depreminin daha dikkatli olmamız gerektiğini öğrettiğini söyleyen uzmanlar, İstanbul'da şiddeti 7,5 üzerinde olacak bir deprem bekleniyor. Bilim Akademisi üyesi, yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, İstanbul depremi bize pahalıya patlayacak. Üzülerek söylüyorum, İstanbul'daki yapı stoğu depreme karşı güvenli değil. Bizim fazla zamanımız yok. Yani bu yapılacak şeylerin hızla yapılması gerekiyor diye uyarıda bulundu. Peki deprem fay hattına göre İstanbul'da meydana gelecek bir depremde fay hattında olan ilçeler, orta riskli ilçeler ve birinci derece riskli olan ilçeler hangileri? İşte haritada fay hatlarına yakınlığa göre birinci derece riskli ilçeler: Avcılar, Küçükçekmece, Bakırköy, Güngören, Beylikdüzü, Zeytinburnu, Bahçelievler, Fatih, Kadıköy, Üsküdar, Ataşehir, Ümraniye, Maltepe, Kartal, Pendik, Sultanbeyli, Sancaktepe, Tuzla ve Adalar. Umarız bir daha 17 Ağustos gibi yıkıcı bir deprem ile karşılaşmayız. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.